Herkese merhaba. Bu videoda Amazon Seller Central mağazanız içerisinde nasıl ürün listeleyeceğinizi anlatmaya çalışacağım. Topluluk kısmında sıradaki videoyu oylamanız için paylaşmıştım ama en yüksek oy alan düşük sermaye ile para kazanma videosuna biraz daha veri eklemem gerekti. Bu süreçte yetiştiremediğim için ürün listeleme videosunu yapmaya karar verdim. Bir sonraki videomuzda düşük sermaye ile para kazanma videosu olacak ve ortalama her ay bununla ilgili bir video yapmaya çalışacağım. Halihazırda mağazamda devam eden satışların ve sermayemin nasıl büyüdüğüne dair bir video serisi olacak. Bu takipte kalmaya devam edin diyorum o yüzden arkadaşlar ve hızlıca ürün listeleme işlemlerinin nasıl yapıldığını anlatmaya başlayalım. Öncelikle Seller Central mağazamızın arka plandaki yönetim kısmına geliyoruz. Burada en solda katalog kısmı var. Bunun üzerine geldiğinizde açılan menüden Add Products kısmına tıklıyorsunuz. Burada açılan sayfada mağazamızda listeleyeceğimiz ürünlerimizi bulmaya yarayan ürün ismi, UPC, EAN, ISBN ve ASIN kodu girerek ürünleri bulacağımız bir arama motoru var. Tabi listelemeden önce ürünü bulmuş olmamız gerekiyor. Amazon'da karlı ürün nasıl bulunur? Sağ üst köşeye video linki bıraktım. O videoyu izleyerek detayları öğrenebilirsiniz. Ben Amazon.com üzerinde rastgele bir ürün seçtim arkadaşlar. Bu ürünü satacağım için değil, nasıl listelendiğini göstermek için seçtiğimi de belirteyim. Hemen şu link bölümünden B0 ile başlayan ASIN kodunu kopyalıyorum. Ya da ürün sayfasının altlarında bulunan ürün bilgilerine bakın. ASIN kodu burada mevcut. Buradan da kopyalayabilirsiniz. Ardından katalog kısmına geri dönüyorum ve arama motoruna ASIN kodunu yapıştırıp araya tıklıyorum. Ürünü buluyor arkadaşlar. Bakın ürün bilgileri bunlar. Ürünün durumunu seçiyorum. Yeni ve Sell This Product bölümü aktif hale geldikten sonra buraya tıklıyorum. Bundan sonraki işlemlerde ürüne bir SKU kodu eklemem gerekiyor. Harf ve numaralardan oluşan bir SKU kodu ekleyeyim. Bunu belirledikten sonra ürünün satış fiyatını belirlemem gerekiyor. Ürünün en düşük satış fiyatı 21-27 dolar olduğunu görüyorum. Ben de bu fiyatı girmek istiyorum. Siz de fiyat yazarken genellikle buy box almış olan satıcının fiyatıyla yazarsanız daha iyi olacaktır. Ürününde fiyat kırmayın arkadaşlar. Siz yaparsanız başkaları da yapar. Böylece çok karlı olarak mağazanıza eklediğiniz bir ürünün karını kendi kendinize düşürmüş olursunuz. Minimum satış fiyatının altına fiyat kırmamanızı tavsiye ediyorum. Ürünün durumunu yeni olarak zaten girmiştik. Ve burada önemli iki seçenek var. Eğer ürünü siz kendiniz paketleyip kargolayıp bireysel olarak göndereceksiniz, bu ürünü ben göndereceğimi seçip bu şekilde onaylarsanız ürün mağazanıza sizin göndereceğiniz şekilde listelenir. Eğer siz bu ürünü toplu olarak satın alıp bir kargo planı oluşturup FBA kullanarak satacaksanız buradaki Amazon Will Ship seçeneğini, yani Amazon benim adıma bu ürünü müşteriye kargolayacak seçeneğini seçmeniz lazım. Fulfilled by Amazon diyor zaten. FBA dediğimiz olay bu. Yine sağ üst köşede kargo planı konusuna hakim olmayan arkadaşlar için kargo planının nasıl yapıldığını anlattığım videoyu görüyorsunuz. Video kartına tıklayarak o videoyu da izleyip kargo planı hakkında bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Depolama kanallarının ikisinden birisini de seçtikten sonra kargolama opsiyonları var. Bunlar standart şeyler zaten.
Bu bilgileri de geçtikten sonra en altta Save and Finish butonuna tıklıyorum. Bu işlemden sonra beni envanter sayfama gönderiyor. Burada ürünün listelendiğine dair bir mesaj çıkacak ama listede göremeyeceksiniz. Bu bir 15-20 dakika alabiliyor veya bir 5-10 dakika içerisinde listenize eklenmiş oluyor arkadaşlar. Out of stock olarak inaktif bir şekilde eğer FBA yöntemini seçtiyseniz, eğer kendim göndereceğim seçeneğini seçtiyseniz envanter bilgisiyle birlikte aktif olarak burada görünecektir. Ürün listeleme işlemi bu kadar arkadaşlar. Gayet kolay bir işlem ama yapılırken bazı hususlara dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle ürünün depo kanalı kısmını iyi girmeniz lazım. Siz mi göndereceksiniz satıcıya doğrudan yoksa Amazon deposuna gönderip bunu onların yapmasını mı isteyeceksiniz? Oradaki seçenekleri doğru bir şekilde seçtikten sonra zaten onayladığınızda direkt listenize ekleniyor arkadaşlar. Bu yapmış olduğum listeleme işlemi ile ilgili sorusu olan arkadaşlar lütfen video altına yorum olarak bıraksınlar. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.